yüz kırk üç cevabına ulaşmış olduk dedi iki bin yirmi dört T Y T sorusu. Merhaba arkadaşlar, ben Süleyman Hoca. iki bin yirmi beşin bu son gününde sınavda karşımıza mutlaka gelecek olan sayı basamakları konusunu çıkmış sorular üzerinden tamamen bitiriyoruz. Bugün sadece soru çözmeyeceğiz. ÖSYM'nin o meşhur mantığını ve soruları en hızlı nasıl eriteceğimizi konuşacağız. Hazırsanız iPad'e geçelim ve ilk sorumuzla başlayalım. iki bin yirmi T Y T'de çıkmış bir sorumuzla başlıyoruz. Furkan beşer yıl arayla boyunu duvarın hizasında ölçüyor ve duvara şekildeki gibi işaretleyip santimetre cinsinden üç basamaklı doğal sayılar olarak yazıyor. Furkan'ın boyunun ilk beş yıl otuz altı santim, şurada göstermiş. İkinci beş yıl kırk santim uzadığı biliniyormuş. A B C sıfırdan farklı rakamlar, A artı B artı C toplamı kaçtır diye sormuş bize. Şimdi sırasıyla inceleyelim. Eğer bir C A ile bir B A arası kırk santimse demek ki bu ikisi arasındaki fark kırk santimdir. Yani şunu ben şöyle yazabilirim. Geldim buraya. bir C A'dan bir B A'yı çıkarınca kırk santim olduğunu gördüm. Devam edelim. İkinci aşamaya gelelim. bir B A ile bir A B arası da otuz altı santim. O zaman ne yapacağız? bir B A'dan bir B A'dan bir A B'yi de çıkarınca otuz altı santim olduğunu gördük. Şimdi buraları bir açalım. bir C A dediğimiz şey nedir? yüz. Burası sayı basamakları. Bu konuda bu bunu iyi detaylı bilmemiz gerekiyor. C dediğimiz şey onlar basamağında olduğu için on C. A birler basamağında olduğu için bir A, yani A. Eksi dedim. Şimdi eksi hepsine gelir. Yine bir var. Yine yüz. B var. on B olacak. Eksisi de var. Eksi on B. A var. Eksisi de var. Eksi A diye yazacağız. Eşittir kırka. Şimdi burada bir eleme yapalım. Yüzler birbirini götürdü. on C var. Yazdım on C'yi. A'lar birbirini götürdü. Bir de eksi on B var. Eksi on B'yi de yazdım. Eşittir kırk dedik. İki tarafta on olduğu için şuralarda on parantezini aldım. İlkinden C geldi. Eksi ikincisinden B geldi. Eşittir kırk dedim. Her iki tarafı ona bölersem C eksi B'nin kırk bölü ondan dört olduğunu gördüm. Bu bir. Şimdi ikinci aşamaya geldim buraya. bir B A demişiz. bir B A yüz artı on B artı A. Şimdi eksi hepsine de alacak. Eksi yüz, eksi on A, eksi B eşittir otuz altı olarak gördük. Şimdi yüzler yine birbirini ne yaptı? Götürdü. on B'den B çıkardım. dokuz B kaldı. A eksi on A'dan burada da eksi dokuz A kaldı. Eşittir otuz altı dedik. Burayı da dokuz parantezine alırsam B eksi A eşittir otuz altı olmuş olur. Her tarafı dokuza bölersem B eksi A'nın da otuz altı bölü dokuzdan dört olduğunu gördüm. Şimdi benim elimde iki tane ifade var. Bir C eksi B dört var. Bir de B eksi A dört var. Şimdi burada bu tür ifadelerde değer verme yöntemiyle gidiyoruz. Değerleri ortadan veriyorsunuz gençler genelde. Ortadan değerler verilmez. Ya baştan ya sondan. Yani ya birden başlarız ya dokuzdan başlarız. E şimdi fark dört olduğu için hemen ben aklıma dokuz geldi. Mesela dokuz yazarsam dokuzdan beşi çıkardım, dört oldu. Şimdi geliyorum sağ tarafa deniyorum. B yerine beş yazınca A yerine bir yazdığımda sağlıyor mu burayı? Sağlıyor. Hepsi sıfırdan farklı mı? Evet. Güzel, buldum o zaman. A'yı bir buldum. B'yi beş buldum. C'yi de dokuz buldum. Bunları toplarsam on beş cevabına ulaşmış oluruz. Yani cevap Adana. İlk sorumuzu böylelikle çözmüş olduk. Devam edelim. Şimdi iki bin yirmi üç T Y T sorusuna bir bakalım. A B C sıfırdan ve birbirinden farklı. Hem sıfırdan hem de birbirinden farklı olacak. Rakamlar olmak üzere iki basamaklı A B doğal sayısı ile B C doğal sayısının toplamı. Hemen bak böyle düşünüyorum kafamda. Diyorum ki A B ile A B artı B C'nin toplamı tamam eşitmiş. İki basamaklı C A doğal sayısının bir eksiğine. Yani C A'nın bir eksiğine eşitmiş. Bak hemen kafamda kurdum. Kenara yazdım. Bir daha yukarıya okumayacağım. Bize hız da lazım gençler. Yani bu soruları çözerken hem sorunun mantığını iyi kavrayıp işleme dökmemiz lazım hem de biraz hızlı davranmamız gerekiyor. O yüzden anladığımız şeyi hemen böyle köşeye yazalım. Buna göre bu koşulu sağlayan A, B ve C rakamlarla yazılabilecek kaç farklı üç basamaklı A B C doğal sayısı vardır? Tamam.
Yani ben şunu alacağım. Aldım bunu buradan. Getireceğim buraya. Alamadık. Bunu tekrar yazacağım buraya. Öyle. A B artı B C. A B artı B C eşittir C A eksi bir. Güzel. Şimdi burayı açacağız yine. A B dediğim şey nedir? on A artı B'dir. B C dediğim şey nedir? on B artı C'dir. C A dediğim şey on C artı A. Burası da eksi bir olmuş oldu. Şimdi bu tür ifadelerde şöyle bir bakıyoruz olaya. Diyorum ki burada on A var. Şurada. Şurada A var. Evet. Benzer terimler. Zaten burası on B, bir B daha burası on bir B yaptı. Hemen buraya köşeye yazdım. Şurada hemen fosforladım. C var. dokuz C var. Ha tamam. Ben diyorum ki şu C'yi sağa atarsam, böyle farklı renkli bir kalemle göstereyim. C'yi karşıya attım. on C'den C çıktı. dokuz C. on A'yı da karşıya atarsam eksi dokuz A kaldı. Ha güzel. dokuz parantezine alabilirim o halde. Eksi bir de sola atarım. Eksiden kurtulmuş olurum. O zaman şöyle yazalım mı? on bir B solda kaldı zaten. Güzel. Eksi biri yanına attım. Artı bir olarak geldi. Sağ tarafta ne var? on C var. C'yi yanına attığım zaman on C eksi C'den dokuz C kaldı. A var şu sağ tarafta. Şurada. Burada da on A vardı. on A'yı karşıya atınca eksi on A olarak gitti. Artı A da burada var. Eksi dokuz A da sağ tarafta kaldı. Onu da yazalım. Eksi dokuz A olmuş oldu. Güzel. İstediğim formata getirdim. Asıl önemli olan noktalardan bir tanesi de bu. Neyi ne tarafa atacağımızı bazen çıkaramıyoruz. Yani ortak paranteze alabileceğim ifadeleri yan yana getirmem gerekiyor. dokuz parantezini aldım buradaki gibi. C eksi A oldu burası. Burası da on bir B artı bir olmuş oldu. Güzel. Artık en sade haline getirdim. Bundan sonrasında ne yapacağım? Artık değer verme tekniğiyle gideceğim. Değer verme nereden başlıyorduk? Ya baştan ya sondan. Yani ya birden başlıyorum ya dokuzdan başlıyorum. Ortadan başlamak yok. Şimdi ben burada şunu düşünmem lazım. Burası dokuz çarpı C eksi A olduğu için burası dokuzun katı olacak kesinlikle. dokuzun katı bir sayı. O halde sağ taraf da dokuzun katı olmalı. Yani şöyle yazalım. dokuzun katı olmalı. O zaman ona göre bir değer vereceğim. Mesela şimdi eğer ben B'ye bir verirsem bir verdim. bir kere on bir on bir. bir daha on iki dokuzun katı değil. iki verirsem iki kere on bir yirmi iki, bir daha yirmi üç dokuzun katı değil. B'ye üç verirsem otuz üç bir daha otuz dört katı değil. dört verirsem kırk dört bir daha kırk beş. Aa evet dokuzun katı değil mi? beş katı. Güzel, o zaman ben değerimi buldum. Sildim. Bu yukarıdakileri hemen B yerine ne yazdık biz? dört yazmış olduk. dört yazınca burası ne oldu? kırk beş olmuş oldu. dört kere on bir kırk dört bir daha kırk dokuz çarpı C eksi A'ya eşit olmuş oldu. Şimdi her tarafı dokuza bölersem beş eşittir C eksi A olduğunu gördüm. Güzel. Şimdi ben B'nin kesinlikle dört olduğunu biliyorum zaten. Bunu not aldım. Şimdi C ile A'ya değer verelim. Yine uç değerlerden dokuz verdim. dokuza dört verdim. sekiz verdim. sekize üç, yediye iki, altıya bir, beşe sıfır verebiliyor muyuz? Veremiyoruz. Çünkü sıfırdan farklı demişti sanırsam. Aynen öyle. Şimdi devam edelim. Şimdi birbirinden farklı dediği için burada şu kısımda A'nın dört olma ihtimali yok. Çünkü B de dört. O zaman bunu eledim. Geriye ne kaldı? B eşittir dört iken C sekiz, A üç, B eşittir dört iken C yedi, A iki, B eşittir dört iken altıya bir. Yani üç farklı değer bulmuş. Cevap Ceyhan. iki bin yirmi dört T Y T'ye bakalım beraber. Üzerinde diyor iki basamaklı sayıların yazılı olduğu bir tombala kartının görünümü şekilde verilmiştir. Bu kartın birinci satırında bulunan sayıların toplamı. Birinci satır şurası, bak hemen gözüyle anladım. İkinci satırında bulunan sayıların toplamına eşit. İkinci satırımız da zaten şu kısım. Bu ikisi birbirine eşitmiş toplamları. A B artı B A toplamı kaçtır diye söylemiş. O zaman ben bunu önce bir tamamıyla bir yazalım. Aslında kafadan direkt toplayabiliriz. Bak on bir var burada. Şöyle on bir var. kırk iki daha elli üç. yirmi üç daha yetmiş altı. Bir de hesaplayalım. elli, yetmiş, yetmiş üç, yetmiş beş, yetmiş altı. Aynen yetmiş altı artı A iki. Yani şurası ne oldu? yetmiş altı artı A iki olmuş oldu. Devam ettim. Aşağı bakıyorum. Toplanabilecek sayılar var mı? Yok. Sadece elli bir var. elli biri yazdım. Artı diğerlerini de yazıyorum. B dört artı üç B artı bir A. Bunlar birbirine eşitmiş. Şimdi A'yı B'yi bulacağız. Devam edelim. Tamam. Devam ediyorum şimdi. Açacağım artık. yetmiş altı artı A iki dediğim şey on A artı iki. Burası elli bir zaten. Artı B dört dediğim şey on B artı dört. üç B dediğim şey otuz artı B.
bir A dediğim şey de on artı A olmuş oldu. Güzel. Şimdi sol taraftaki sayılar yetmiş altı, iki daha yetmiş sekiz artı on tane A. Sağ tarafta elli bir, dört daha elli beş, otuz daha seksen beş, on daha doksan beş. doksan beş artı on B, bir B daha on bir B artı başka ne var? Bir tane de A'mız var galiba. Aynen onu da yazmış olduk. Şimdi sayıları bir tarafa alacağım. Yine bakıyorum. A'lar var burada. B var, bir de sayılar var. Ha tamam. Şimdi bak bu A'yı sol tarafa atarsam, şu A'yı sol tarafa atarsam ne kalır? on A'dan A çıkardım dokuz A. Güzel. Şu yetmiş sekizi de sağ tarafa atayım. doksan beşten yetmiş sekiz çıkarırsam on yedi artı on bir B olmuş oldu. Bak yine aynı şeye denk geldi. ÖSYM gençler şimdi burada çok kritik bir olayımız var. ÖSYM sürekli olarak hep aynı ifadeler üzerinden bizi yokluyor. Bak yine bak şuraya. Yine ne yaptık biz? Şurada dokuzun katı bir sayı bulacağız değil mi? Yine sağ tarafta yine dokuzun katı bir sayı olması gerekiyor. Ha demek ki biz ne yapmamız gerekiyor? Bu tür soruları dikkatli bir şekilde tane tane adım adım ilerleyip bildiğimiz benzer ifadeleri bir tarafa toplayıp sonra mantık eşliğinde değer vermemiz gerekiyor. Devam edelim. Şimdi dokuz A eşittir on yedi artı on bir B'ymiş. Güzel. Yine sağ taraftan değer vermeye başlayacağım dokuzun katını bulabilmek için. Çünkü soldan başlarsam işim daha zor olur. Sağdan başlamak daha mantıklı. Çünkü dokuzun katını bulduğum zaman direkt A yerine bir değer yazabilirim. B'ye bir verirsem on bir, on yedi daha yirmi sekiz. dokuzun katı değil. iki verirsem yirmi iki, on yedi daha otuz dokuz. Katı değil. üç verirsem otuz üç, on yedi daha elli katı değil. dört verirsem kırk dört, on yedi daha altmış bir katı değil. beş verirsem elli beş, on yedi daha yetmiş iki. Evet dokuzun kaç katı? sekiz katı. Evet. Demek ki kaç veriyormuşum B'ye? beş veriyormuşum. elli beş, on yedi daha burası yetmiş iki yapar. dokuzla neyi çarparsam yetmiş iki, sekizi çarparsam yetmiş iki. O zaman tamam. B'yi bulduk beş olarak, A'yı bulduk sekiz olarak. O zaman A sekizmiş, B de beşmiş. Şimdi benden ne istiyordu bu arkadaş? A B yani seksen beş, bir de B A yani ters çevirdim elli sekizin toplamını istiyor. on üçün üç elde var bir. kırk üç cevabına ulaşmış olduk dedi. iki bin yirmi dört T Y T sorusuydu bu da. Şimdi devam edelim. Bir tane de gençler burada M E B'den seçtiğim bir soru var. Çıkmış soru değil ama bunu da sizlerle çözmek istedim. En son tarama testlerinde sorulmuş bir soru. Hoşuma giden bir soru tipiydi bu. Bu soruyu beraber çözelim sizinle. üç basamaklı x üç z doğal sayısı ile iki basamaklı x z doğal sayısı arasındaki fark. Hemen bak bunu yazıyorum. x üç z eksi x z eşittir. iki basamaklı x z doğal sayısı ile x z doğal sayısı ile z doğal sayısının toplamının topladım sekiz katına. sekiz katı dediği için bunun toplamının sekiz katı olur. Yani bunu paranteze alıp sekiz ile çarpmam lazım. X artı z'yi soruyor. Artık gerisi bizden. Şimdi burayı açalım. Şurası yüz x artı otuz artı z eksi. Burası on x eksi z olmuş oldu. Devam edelim. Şimdi burası gençler açarsam ya da açalım. on x artı z artı z çarpı sekiz. Şurası zaten iki z. sekizi içeri dağıtırsam sekiz ile iki z'yi çarpacağım. sekiz ile on x'i çarpacağım. Çarptım seksen x. sekiz ile z, iki z'yi çarpınca da on altı z olmuş oldu. Sol tarafı toparlayalım. yüz x'ten on x çıkarırsam doksan x, otuz zaten burada var. Z'ler de birbirini ne yaptı? Götürdü. Eşitliği şöyle ortalayalım. Güzel. Şimdi yine aynı şeyden seksen x'i ne yaptım? Hemen sol tarafa attım. Burada on x kaldı. Böyle kalsın hatta. on x artı otuz eşittir on altı z'ye. Şimdi buradan sonrası bu da çok önemli bir nokta. Şimdi hepsi bakıyorum on, otuz ve on altı. Hepsi ikiye bölünebileceği için ikiye bölüyorum.
beş x, ikiye bölüyorum on beş, ikiye bölüyorum sekiz z'yi buluyorum. Güzel. Başka zaten ortak bölebileceğimiz bir şey yok. Demek ki sol taraf sekizin katı olacak. O zaman bulalım. Şimdi bir verirsem bir kere beş beş, on beş daha yirmi. bir verirsem yirmi olur, olmaz. iki verirsem iki kere beş on, yirmi beş olmaz. üç verirsem otuz olur, olmaz. dört verirsem dört kere beş yirmi, on beş daha otuz beş olmaz. beş verirsem yirmi beş, on beş daha kırk olur demek. Kaç katıdır? beş katıdır deriz. O zaman x yerine beş yazarsam burası kırk oldu. sekizi neyle çarparsam kırk? beş ile. Demek ki x beşmiş, z de beşmiş. Ne istiyor bizden? X artı z değerini beş artı beşten cevabı on olarak bulmuş olduk. Cevap Bursa olmuş. Evet gençler, böylelikle sayı basamakları konusunu bitirmiş olduk. Sizlerle çıkmış soruların hepsini çözdük. Sizler bu tür içeriklerin devam etmesini istiyorsanız beğenirseniz ben de bunu anlamış olurum ve sorular çekmeye çalışırım sizler için. Yarın bir Ocak gençler. Şimdiden hepinizin yılbaşını kutluyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.